Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Windows on birde saati ve tarihi nasıl gizleyebiliriz bunu göstereceğim sizlere. Faremizi saatin ve tarihin olduğu yere getiriyoruz. Buradayken sağ klik yapıyoruz. Buradan tarihi ve saati ayarla simgesine bir kez tıklıyoruz. Ve bu şekilde bir menü açılıyor. Burada gördüğünüz gibi sistem tepsisinde saati ve tarihi göster diye bir seçenek var. Burası açık olarak gösteriliyor. Şuradaki butona bir kez tıklıyorum, kapalı hale geliyor ve burası kapanıyor gördüğünüz gibi. Buradan da bu şekilde çıkış yapabiliriz. Peki diyelim ki yanlışlıkla kapattık veya tekrar geri getirmek istiyoruz. Nasıl getireceğiz? Şu anda masa üstündeyiz. En sağda bir karecik var gördüğünüz gibi, bildirim kareci. Buna sağ tıklıyoruz. Buradan tarihi ve saati ayarla seçeneğine geliyoruz. Bu şekilde bir menü geliyor. Burada da aynı şekilde buraya gelip açık hale getiriyoruz ve saat aktif olmuş oluyor. Saat ve tarih. Üzerine bir kez tıkladığımızda ise burada tarihi görüyoruz. Şu şekilde aylar arasında da geçiş yapabiliriz. Buradan bildirimleri de görüyorsunuz zaten üst kısımda. Bir de bir trik daha vereyim size. Atıyorum şu şekilde Opera'dasınız. Bir şeyler açık. İşte başka bir şeyleri de açtık diyelim ki. dört beş tane program var. Biz anında masa üstüne gitmek istersek hepsini tek tek aşağıya almak zorunda değiliz. <clears throat> Ekranın en sağ en altında bakın bir çizgi var. Burada değil bak. En sağ en altta. Fareyi buraya getirdiğimiz zaman masa üstünü göster yazıyor zaten. En sağa getirip tıkladığımız zaman masa üstüne geliriz. Tekrar diğer programları açmak için tekrar oraya bastığımız zaman gelir. Mesela Opera'yı da açalım şu şekilde. En sağ en alta tıklıyorum. İkisi de aşağı indi. Tekrar tıklıyorum. İkisi de yukarıya çıkmış oldu gördüğünüz gibi. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.